Merhaba arkadaşlar, OHA diyorum kanalına hoş geldiniz. Bugün hep birlikte bir kişilik testi yapacağız ve kişilik testimizin ismi de Senin Gizli Süper Gücün Ne? Bakalım ne olacak? Arkadaşlar siz de kağıt kalem alın. Zaten bizim kağıt kalemlerimiz hazır. Bugün yanımızda Mustafa ve Yasmin var. Merhaba.
Ne haber Mustafa?
Merhaba. İyiyim. Sizden?
Biz de iyiyiz, sağ olasın. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun Mustafa?
8.
Hangi okul?
Toki Fener Tepe Ortaokulu.
Dersler nasıl?
İyi gidiyor.
İyi, tamam, bir sıkıntı yok.
Aynen.
Yasin'i zaten tanıyorsunuz arkadaşlar. Ne haber Yasemin?
Bize Portekizce de öğretmişti
İyiyim.
<laughs> Evet.
Yasmin hatta. Yasmin sen hangi okula gidiyordun?
İyisin.
Açı.
Açık. Kaçıncı sınıfa?
Turgoları. Dördüncü sınıfa gidiyorum.
O zaman yavaştan sizi de tanıttık. Tekrar tanıtmış oldum.
Evet.
Başlayalım. O zaman başlarken şunu söyleyeyim arkadaşlar. Biz bugünkü kişilik testimizi Dimes'in sponsoruna çekiyoruz.
Biliyorsunuz arkadaşlar, DIMES bir kampanya başlattı. %100 kendin ol, süper gücünü bul. DIMES Heroes altılı paketlerden çıkan şifreyi dimesclub.com adresine girip gönderiyorsunuz. Her hafta bir kişiye hoverboard, 5 kişiye VR Box gözlük ve Justice League süper değişik hediyeler sizleri bekliyor. Bilginiz olsun.
O zaman yavaştan başlayalım mı?
Hadi başlayalım.
Kağıt kalem hazırsa başlayalım arkadaşlar. Bu arada şıklar sizin gözünüzde daha iyi canlansın diye biz şıkların fotoğraflarını fotobloklara bastırdık. Mustafa ve Yasmin size gösterecekler. Başlayalım mı ilk soruyla?
Haydi.
Bunlardan hangisini rüyanda daha çok görüyorsun? Kovalanmak, bir yerden düşmek, kavga etmek, yolculuk. Hangisini daha çok görüyorsun Yasmin?
Ben kova almayı daha çok görüyorum. Böyle canavarlar beni kovuyor falan, çok
Canavarlar.
Ben o canavarların saçını başını yolarım o canavarların.
Sen Mustafa?
Sen Mustafa?
Ben daha çok düşmeyi görüyorum.
Hı.
Macera işleri yaparken düşüyorum.
Nereden düşüyorsun mesela?
Dağlarda.
Dağlardan düşüyorsun.
Dağlardan.
komik.
O zaman hemen sizin puanlarınızı söyleyeyim. Bir yerden düşmek 20 puan. 20 puan Mustafa'ya. Sen de kovalanmak diyorsun. Canavar olunca fark etmiyor puan.
Mustafa, ben senin puanları tutuyorum.
30 puan yazıyoruz. Bu arada arkadaşlar puanların yüksek veya düşük olmasının hiçbir önemi yok. Daha sonra puanlamak için bunları biz koyduk.
Hiç.
Hiçbir önemi yok.
Aynen.
Siz ne çıkıyorsa onu yazın. Tekrar aslında puanları okuyabilirim ben. Kovalanmak 30 puan, bir yerden düşmek 20 puan, kavga etmek 10 puan, yolculuk 40 puandı. Geçiyorum. Geldik ikinci soruya. Bu hayvanlardan hangisi olmak isterdin? Yarasa, çita, papağan, kartal. Sen başla Mustafa.
Ben çita olmak isterdim.
Neden?
Hızlı koşmasını çok seviyorum.
Vay, iyi midir sporla falan böyle futbol mutbol?
Evet. Evet.
Beden kaç?
Neden 5?
İyi.
İyi.
Sen Yasmin?
Ben olmak isterdim çünkü mesela birisi merhaba diyor, sonra ben merhaba diye tekrarlarım, çok komik olur.
Güzel. O zaman sen çita dedin. Çita 30 puan.
Süpersin.
Sana 30 puan yazdık. Papağan da 40 puan. Sana 40 puan yazıyoruz. Puanları tekrar hatırlatayım. Yarasa 10 puan, çita 30 puan, papağan 40 puan, kartalsa 20 puan diyelim ve hemen geçelim diğer soruya. Soru geldi o zaman. Bunlardan hangisine hiç tahammülün yok? Başarısız olmak, bir oyunda yenilmek, haksızlığa uğramak ve değer verdiğin bir şeyi kaybetmek.
Benimkisi bence bir oyunda yenilmek.
Neden? Mesela hangi oyunlar ya da yani nedenini ondan merak ediyorum. Ne oynuyorsun bilgisayar oyunundan mesela?
Basketbol.
Ha, basketbol. İyi, iyi. Sen
Ben haksızlığa uğramak.
mesela yani neydi?
Çok sinirleniyorum çünkü.
Anladım.
Sevmiyorum.
Neydi mesela haksızlık oldu? Sen de hiç hatırlıyor musun?
Derslerde, sınavlarımda falan olmuştu.
Aa, ince ince
Oo.
Oo.
noktaya dokundum kardeşim. İnce noktaya dokundum.
O zaman Mustafa'ya 10 puan gidiyor.
10 puan.
Yasmin sen de bir oyunda yenilmek 30 puan yazıyoruz. Bu arada arkadaşlar ben tekrar okuyayım puanları. Başarısız olmak 20 puan, bir oyunda yenilmek 30 puan, haksız davranmak 10 puan, değer verdiğim bir şeyi kaybetmek de 40 puandı. Geçiyoruz. Bu mesleklerden hangisini yapmak isterdin? Gel dördüncü soru. İş adamı, polis, sporcu, haberci.
Ben sporcu olmak isterdim çünkü yogayı çok seviyorum.
Yoga.
Yoga vay.
Güzel. Çok güzel bir spor bence yoga bu arada.
Evet.
Yogi mi olmak istiyorsun?
Hayır. <laughs> Yogacı olmak istiyorum.
Tamam işte onun hocasına yogi diyorlar.
<laughs>
Aa, gerçekten mi?
Evet, orada da bir bilgi
Bilmiyordum.
Tamam.
verdim. Tek bildiğim şeydi.
Sen ne olmak istiyorsun?
Ben iş adamı olmak istiyorum.
Ne yapmak istiyorsun mesela?
Rahat çalışmak <laughs> istiyorum.
İş adamı rahat çalıştığını düşünüyorsun. Güzel.
Yani
Güzel.
<laughs>
Hayaller gerçekler güzel. O zaman hemen puanları söyleyeyim. İş adamı 10 puandı. Mustafa'ya gitti. Sen de sporcu diyerek 30 puan aldın Yasmin'cim. İş adamı 10 puan, polis 40 puan, sporcu 30 puan, haberci 20 puan diyerek geçtik. Geldi 5. soru. Bu renklerden hangisini daha çok seviyorsun? Mavi, kırmızı, siyah, yeşil. Senle başla Mustafa.
Yasmin. Ha, Mustafa'dan başlayalım.
ben siyah rengi istiyorum.
Hadi.
Beşiktaşlı mısın?
Hayır.
Ama siyah seviyorsun.
Aynen karanlık.
Karanlık. Siyah giyiniyor musun çok mesela?
Vay.
Evet.
Giyiniyorsun. Güzel.
Koyu renkler tercih. Senin Yasmin?
Ben yeşil diyorum. Ama turkuaz olsaydı turkuaz derdim.
Ama bunların arasında yeşili seçiyorsun.
Ha. Yeşili seçiyorsun.
Yeşil.
Peki yeşil giyiyor musun genelde?
Evet.
Yeşil giyiyorsun. O zaman hemen ben puanları söyleyeyim. Mavi 20, kırmızı 30, siyah 10, yeşil 40. Yani Mustafa siyahla 10 aldı. Yasmin de yeşille 40 aldı. O zaman devam ediyoruz. Geldi 6. soru. Hangisinde yaşamak isterdin? Karavan, apartman dairesi, köşk, çiftlik evi. Yasmin senle başlayalım.
Ben çiftlik evi derdim çünkü ailemle çiftliklere gidiyoruz ve oraları çok eğlenceli, böyle atlar var, koyunlar, çok seviyorum.
Süpermiş. İyi vakit geçiriyorsun yani çiftlikte.
Vay vay, çok iyi.
Güzel. Sen Mustafa?
Mustafa?
Ben köşk derdim.
İş adamı olacaksa köşkte de otururum diyor yani.
Evet, iş adamı. Evet.
Aynen.
İyi inşallah.
<laughs> O zaman puanları söyleyeyim. Karavan 40 puan, apartman dairesi 20 puan, köşk diyerek 10 puan diyorum sana. Sana da 30 puan diyorum çiftlik eviyle. O zaman sizin puanlarınızı toplayalım arkadaşlar. Siz de puanlarınızı toplayın. Birazdan döneceğiz ve açıklayacağız. Bakalım süper gücünüz ne? Hangi süper kahramansınız?
Evet, sıra geldi sonuçlara. Mustafa sende 90 puan çıktı. Değil mi?
Evet.
Yasmin sende 200 puan çıktı.
Evet.
Benim de önümde DIMES Heroes kahramanlar hazır. Sen oradaki insanüstü süper güçleri okudukça ben de burada hangi kahramana denk geliyor arkadaşlara göstereceğim Veli.
Süper. 60 ile 100 puan arasındakilere insanüstü güçlü olmak diyoruz. Senin gizli süper gücün insanüstü güçlü olmak. Bu da demek oluyor ki hiçbir şekilde yılmayan, zorluklar karşısında dimdik ayakta durmayı başarabilen birisin. Bu kadar güçlü bir kişiliğin olduğu için de başarılar dolu bir hayat seni bekliyor. Helal olsun. Hedeflerine ulaşmak için ihtiyacın olan dayanıklılık ve azim senin hamurunda var. Mustafa sana bu çıktı. Vallahi bence gayet süper.
Bu da hangi süper kahramana denk geliyor?
Batman.
Batman.
Aynen.
Aynen Batman. O zaman sana şöyle Batman Dimes Heroes'tan verelim. Neymiş? %100 meyve suyu karışık. İç bakalım kardeşim, beğenecek misin?
Karışıkmış.
Al bakalım.
Bu arada ben okumaya devam edeyim mi?
Buyur.
Devam ediyorum. 110 ve 150 puan arasındakilere uçmak demiş test. Senin gizli süper gücün uçmak. Bu demek oluyor ki hem okul ve iş hayatında hem de özel yaşamında her zaman en üst noktayı hedefliyorsun. Sadece kendin için değil, sevdiklerin için de en iyisini istiyorsun ve bunun gerçekleşmesi adına elinden geleni ardına koymuyorsun. İstediğin her şeye sahip olacaksın. Çünkü hedeflerin ne kadar yüksekte olursa olsun onlara ulaşabilmeni sağlayacak iradeye sahipsin demiş. Bu buradan ikiniz de değilsiniz.
Evet.
Çünkü bu puanlarında kimse yok.
Süpermen'e geliyor da.
Evet, uçmak.
Süpermen.
Onu da ver ben içeyim bari.
Uçmak. Ben içecektim de al kardeşim sen iç.
Hadi al sen sen.
Yok yok, elma şeftali sen iç.
Ben okuyacağım zaten, okuyacağım. Sen bu arada beğendin mi Mustafa?
Eyvallah. Beğendin mi?
Çok güzel.
Bu arada Mustafa'cığım bu okul kantininde de satılabiliyor çünkü şeker ilavesiz. %100 meyve suyu abicim. Rahatça her yerde bulup alıp içebilirsin kardeşim.
Ben devam ediyorum o zaman. Süper hızlı olmak 160 ve 200 puanlar arasında, hatta Yasmin sen de bu kategorinin içerisindesin. Senin gizli süper gücün çok hızlı olmak. Bu demek oluyor ki tıkır tıkır çalışan bir beyne sahipsin. Çok hızlı düşünüyorsun. Yapılacak bir şey olduğunda her zaman için çevrendeki kişilerden bir adım öndesin. Senin hızına yetişmek gerçekten hiç kolay değil. Bu sayede hayatta istediklerini bir bir elde edebileceksin diyor. Tebrik ederiz.
Bu da süper kahramanlardan Flash. Buyur bakalım neymiş seninki? Elma vişne.
Elma ve vişne.
Afiyet olsun.
Sen de bir tadına bak bakalım. Afiyet olsun. Sen de o arada işte.
Sen de içerken ben devam edeyim.
Evet.
Geldik son kategoriye, 210 ve 240 puanlar arasında zihin kontrolü. Senin gizli süper gücün zihin kontrolü. Bu demek oluyor ki ikna gücün çok yüksek. İnsanlarla konuşurken ne söyleyeceğini iyi biliyorsun. Bundan ötürü de sen nasıl istiyorsan onlar o şekilde davranıyor. İnsanların üzerindeki bu etkini kullanabileceğin mesleklerden birini seçersen çok parlak bir kariyerin olabilir demiş 210 ve 240 arası için. Sen beğendin mi Yasmin?
Çok beğendim.
<laughs> Çok beğendim.
Süper. O zaman sen konuşuyorum şu an, devam edeyim içmeye.
<laughs> Bu da Green Lantern.
Green Lantern, onu da sen bana ver.
Buyur kardeşim, senin saçın kel mi?
Ben. Evet. Niye öyle olsun ki?
Bir kişilik testinin daha sonuna geldik. Sizlere de teşekkür ediyoruz arkadaşlar, bize eşlik ettiğiniz için.
Rica ederim.
Teşekkür ederiz.
Bu arada arkadaşlar videonun başında bahsetmiştim. Altılı DIMES Heroes paketlerden çıkan şifreleri dimesclub.com adresine girip gönderiyorsunuz ve ödülleri kazanıyorsunuz, hediyeleri. O zaman görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.